Şimdi öğle yemeği için Fahrettin Usta Balaban Kebap Salonu'na geldim. Burası da Eskişehir'de mutlaka ziyaret edilmesi gereken, tadılması gereken lezzetin olduğu bir mekan. Fahrettin Usta yıllardır burada balaban kebap yapıyor. Şimdi içeriye girelim. Kebap çeşitlerinin nasıl hazırlandığını görüp kebap söyleyip tadına bakalım. Burası Fahrettin Usta'nın yıllardır kebap yaptığı dükkan. Balaban Kebap Salonu. Fahrettin Usta Balaban Kebap Salonu. Ustam hala tezgah başında pişirmeye devam ediyor.
Evet.
Buranın da farkı ütü. Gördüğünüz gibi etler alttan odunda, odun kömüründe, üstten de ütünün ısısıyla pişiriliyor. Şimdi hep beraber bu şovu izleyelim. Daha sonra da kebabın tadına bakacağız. Balaban köfte biraz İskender'i andırıyor. Altta küp küp kesilmiş pide. Onun üzerine karışık söylerseniz et ve köfte ya da bonfile et, tabii ki et, bonfile et ve köfte ile birlikte geliyor. Ya da karışık istemezseniz sadece köfte olarak da sipariş verebilirsiniz. Pidelerimizin üzerine et suyu ve yoğurt. Şimdi de hafif bir yoğurt ve salça sosla pidelerin üzerine gezdirildi. Bunun da üzerine
Köfteleri koyuyor.
köftelerimiz. Köftenin de üzerine
Süsleri koyuyor.
bonfilemiz geldi. Sırada işin süsleme kısmı var. Maydanozla da süslüyoruz. Birkaç dilim de domates. Evet, sırada işin en güzel yeri. Mis gibi tereyağı.
Tereyağı. Ha.
Eline sağlık ustam.
Yani bunu işte bir otur, bunu çek.
Çok teşekkür ederim.
Başlamadan.
Fahrettin Usta tabağımızı hazırladı. Karışık balaban köftem geldi. Şimdi tadına bakalım. Tabakta biraz önce de gösterdiğim gibi altta küp küp kesilmiş pide. Onun üzerine et suyu ve yoğurt geldi. Onun üzerine köfte. Onun üzerine de ütüyle pişirilmiş etimiz geldi. Daha sonra da üzerine tereyağı gezdirildi. Ayrıca domates salçası, domates sosu da bu yemeğin süsü oldu. Evet. Ben önce bir pidenin tadına bakmak istiyorum.
Üretim nasıl?
Pide, et suyu, tereyağı, domates sosu ve yoğurtla birlikte karışıp yumuşamış.
Anladım. Üretim nasıl orası?
Çok yumuşak, lezzetli bir pide olmuş.
Yani devamlı kapalı bir yer mi?
Şimdi bir de köfteyi yiyelim.
Baba çok pahalı.
Dana etinden olabilecek en güzel köftelerden.
Bizimkiler sebzeli yapıyor da akşam Ali yapmışlar.
Ve diğer bütün karışımla birlikte gerçekten balaban köfte, balaban kebap farklı bir lezzet.
Ben zaten az yedim. Ama taze bak hayvanın şey.
Birazcık İskender'i andıran bir tarzı var. Ama bunu ayıran köfte ve et olması. Eskişehir'e yolunuz düşerse vazgeçilmeyecek mekanlardan birisi de Fahrettin Usta'nın Balaban Et Kebap Salonu. Burayı listenize alın derim. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Sipariş verirken domates sosunun, tereyağın, yoğurdun miktarına siz karar verebilirsiniz. Biraz az söyleyin derim. Çok söylerseniz çok yoğun, sulu olur. Hafif seviyorsanız bu ilave şeyleri daha az isteyip siparişinizi o şekilde yapabilirsiniz. Evet, bir de etin tadına bakalım ve bu işi nihayetlendirelim. Kuşbaşı büyüklüğünde kesilmiş dana bonfile. Bu da gerçekten lezzetli. Güzel pişmiş, yumuşacık. Evet. Buradan bugünlük bu kadar.